Eminim her zaman gerçek hayatta bir süper güce sahip olmak istemişsinizdir ama süper güçlerin sadece kurguda olduğunu düşünmüşsünüzdür. O zaman bu insanların gerçeklik algınızı sonsuza dek yıkmasına hazır olun. Bugün inceleyeceğimiz insanlar kaza geçirdiler. Ancak bu kazalar onlara gerçek hayatta süper güçler verdi. Beyin sarsıntısından bir matematik dehası olarak uyanan bir adamdan yıldırım çarpan ancak daha sonra karanlıkta mükemmel görebilen bir çocuğa kadar. Jason Padgett. Jason'ın hayatının büyük bir kısmı akademik olmaktan çok uzaktı. Okuldan hiç hoşlanmazdı. Bunun yerine partileri, takılmayı ve eğlenmeyi tercih ederdi. Matematiğin her zaman sıkıcı ve anlamsız olduğunu düşünürdü. Ancak 2002 yılının 13. Cuma gününün şanssız gününde Jason'ın hayatı sonsuza dek değişti. Birkaç arkadaşıyla birlikte bir karaoke bardan çıkarken Jason'ın üzerine atladılar. Birkaç suçlu kafasına defalarca vurdu. Ayrıca onu soydular. Beyin sarsıntısı geçirdi ve yakındaki bir hastaneye kaldırıldı. Ancak hastaneden taburcu olup eve döndüğünde eskisi gibi olmadığını fark etti. Birden dünyayı retro bir bilgisayar oyunu gibi görmeye başladı. Her şey pikselleşmişti ve her şeyi geometrik olarak görebiliyordu. Ayrıca matematik ve fizikle ilgili şeyleri sorgulamaya başladı. İnternette fraktalları araştırdı ve okulda bu konuların hiçbirini araştırmamış olmasına rağmen her şeyi anladığını fark etti. Jason nereye baksa fraktalları görüyordu. Fraktallar çok karmaşık olan sonsuz örüntülerdir. Onlara daha derin ve daha derin bakabilirsiniz. Ancak sonsuza kadar devam ederler ve gittikçe daha karmaşık hale gelirler. Jason gördüğü fraktalları çizmeye başladı ve birkaç ay içinde binlerce daire ve fraktal çizimi yaptı. Jason matematiksel bir formülü kafasında canlandırabiliyor ve sonra bunu kağıda dökebiliyordu. Ayrıca denklemleri görebiliyor ve sonra bunları bir grafiğe çizebiliyordu. Tüm bu şeyleri beyninde görselleştirebiliyor ve sonra herkesin görmesi için kağıda dökebiliyordu. Saldırıya uğradığında aldığı beyin sarsıntısı onu bir matematik dehasına dönüştürmüştü. Sonunda bu durum medya tarafından fark edildi. Helsinki'deki Aalto Üniversitesi'ne gitti ve orada beyni uzmanlar tarafından tarandı. Çoğu insanın erişemediği beyin bölümlerine eriştiğini fark ettiler. Görsel korteksi aynı zamanda beynin matematiksel hesaplamalar yapan bölümüyle birlikte çalışıyor. Bu, herhangi bir matematik denklemini tam anlamıyla görselleştirebileceği ve gerçek zamanlı olarak çözebileceği anlamına geliyor. Kendisine edinilmiş savant sendromu teşhisi kondu. Bu, bir kişinin bir bilgi alanını hızla edindiği bir durumdur. Bu durum beyne anormal bir şey olduğunda, örneğin beyin ameliyatı geçirdiğinde ya da beyin sarsıntısı geçirdiğinde ortaya çıkabilir. Ben McMahon.
Bir batılı için Çince öğrenmesi en zor dillerden biridir. Yazı çok karmaşıktır. Ayrıca farklı şekilde söylendiğinde birden fazla anlama gelen kelimeler vardır. Ve dil öğrenmede iyi olan insanların bile Çince'yi iyi öğrenmesi yıllar alır. Ancak Avustralyalı bir adam için durum böyle değildi. 2015 yılında Ben çarpışan bir arabada yolculuk ediyordu. Kazadan sonra bir haftadan uzun bir süre komada kaldı. Ancak uyandığında Ben ve hemşiresi şaşkına döndü. Çünkü Ben mükemmel Çince konuşmaya başlamıştı. Ben'in birdenbire Çince konuşmayı ve yazmayı nasıl öğrendiğine dair hiçbir fikri yoktu. Hemşiresinden bir parça kağıt ve bir kalem istedi. Zahmetsizce şöyle yazdı. Annemi seviyorum, babamı seviyorum, iyileşeceğim diye mükemmel bir Çinceyle yazdı. Doktorlarının buna hiçbir açıklaması yoktu. Ne Ben ne de ailesi hiç Çince öğrenmemiş ya da konuşmamıştı. Ben'in İngilizce konuşmayı hatırlaması 2 ya da 3 gün sürdü ama bu süre boyunca akıcı bir şekilde Çince konuştu. Eğer İspanyolca sınavına çalışmadıysanız belki de komaya girmek dil öğrenmek için iyi bir yoldur. Şaka yapıyorum. Bu riske kesinlikle değmez. Özellikle de benden bu yana kimsenin başına gelmediği için bilim adamları bunun tıbbi bir gizem olduğunu söylüyor. Tony Securia. Tony Securia, Albany, New York'ta yaşayan normal bir adamdı. Ancak 1994'te bir gün hayat sonsuza dek değişti. Bir ankesörlü telefondan annesini arıyordu ama tam o sırada metal ve cam ankesörlü telefon kutusunun içinden gökyüzünde büyük bir fırtına gördü. Sadece bir adım attı ve anında yıldırım çarptı. Kalbi gerçekten durdu. Ama neyse ki ankesörlü telefonu kullanmak için arkasında bekleyen kadın bir hemşireydi ve Tony'yi olay yerinde hayata döndürmeyi başardı. Birkaç hafta sonra Tony hafıza sorunları yaşadığı için bir nöroloğa gitti. Ancak beyin taramaları olağan dışı bir şey göstermedi. Ancak birkaç gün sonra Tony kendini garip hissetmeye başladı. Daha önce sadece rock and roll müziği dinlemesine rağmen aniden piyano müziği dinleme isteği duydu. Daha sonra müzik sayfaları da almaya başladı. Notaları ve nasıl ses çıkardıklarını anlamaya başladı. Tüm bunları daha önce hiç piyano çalmamış olmasına rağmen yaptı. Daha sonra sadece bir sayfaya bakarak nasıl ses çıkaracağını bilerek piyano müziği bestelemeye başladı. Kendisine edinilmiş savant sendromu teşhisi kondu ve bugün hala mükemmel piyano çalıyor. Orlando Cyril. Orlando da diğer insanlar gibiydi. Ta ki 17 Ağustos 1979'a kadar. Beyzbol oynarken kafasına bir beyzbol topu çarptı. Bu olay olduğunda sadece 10 yaşındaydı. Bu da beyninin tam olarak gelişmediği anlamına geliyordu. Beyzbol topu kafasına isabet ettikten sonra herhangi bir tıbbi yardım istemedi. Orlando ilk başta çok fazla baş ağrısı yaşadı ancak kısa süre sonra bunlar geçti. Ancak daha sonra kafasında çok karmaşık hesaplamalar yapabilme yeteneğini ortaya çıktı. Hava durumunu, nerede olduğunu ve herhangi bir günde ne yaptığını hatırlayabiliyor. Orlando'nun hafızası temelde insanüstü. Bilim adamları Orlando üzerinde birçok MRI testi yaptı ve ona edinilmiş savant sendromu teşhisi koydular. Derek Amato.
Derek 39 yaşındayken bir yüzme havuzuna daldı ancak havuz çok sığdı ve kafasını çarptı. Pek dahice bir hareket sayılmaz ama bu onu bir dahiye dönüştürdü. İlk başta çok kötü bir beyin sarsıntısı geçirdi ve ayrıca %35 işitme kaybı yaşadı. Ancak beyin sarsıntısından kurtulduktan sonra müzik görmeye başladı. Müzik kafasını doldurmaya başladı ve piyano tuşlarını temsil eden siyah ve beyaz kareler görmeye başladı. Daha önce hiç piyano çalmamış olmasına rağmen piyano için müzik besteleyebiliyor ve çalabiliyordu. Derek'e sinestezi teşhisi kondu. Bu özel bir algı biçimidir. Derek'in durumunda bu müzik Adroa. 2019 yılında Uganda'da bir grup çocuk futbol oynuyordu. Aralarında Adroa adında 13 yaşında bir çocuk da vardı. Aniden şiddetli bir yağmur yağmaya başladı ve Adroa sığınmak için çim bir kulübenin altına girdi. Ancak tam o sırada kulübeye yıldırım düştü. Adroa yakındaki bir hastaneye götürüldü. Ancak Adroa'nın çok farklı olduğunu fark etmek uzun sürmedi. Gözleri artık kahverengi değil, parlayan mavi bir renkteydi ve damarları da derisinden görülebiliyordu. Bunun nedeni kan damarlarının elektrik deşarjı nedeniyle patlamasıydı. Bu Lichtenberg figürü olarak bilinir ancak Adroa'nın vücudunun her yerinde bu vardı. Şaşırtıcı bir şekilde gözleri de artık daha fazla ışık alıyordu. Bu karanlıkta mükemmel görebildiği anlamına geliyordu ancak parlak güneş ışığında görmeyi çok acı verici buluyordu. Alonzo Clemons. Alonzo çocukken başından kötü bir yaralanma geçirdi. Bu onun hayatını dramatik bir şekilde değiştirdi. IQ'su 45'ti ve kendi ayakkabılarını bağlayamıyordu. Ama yapabildiği tek şey kilden çok detaylı hayvan figürleri yapmaktı. Herhangi bir hayvana çok hızlı bir şekilde bakabiliyor ve ardından 20 dakikadan daha kısa bir sürede hayvanın inanılmaz bir 3 boyutlu heykelini yapabiliyor. Hayvanı daha önce hiç görmemiş olsa bile her zaman tam olarak doğru oluyorlar. Bunu nasıl bu kadar hızlı ve doğru yapabildiğine dair hiçbir fikri yok.